Selamünaleyküm kardeşler. Geçen gün Twitter'dan bir Hazreti Ömer'le ilgili tweet atmıştım. Altına işte Hazreti Ömer'in haşa Hazreti Fatıma'yı işte dövdüğü, kaburgasını kırdığı, bundan dolayı Hazreti Fatıma'nın çocuk düşürdüğü ve bundan dolayı rahmetli olduğu gibi böyle bir geniş şaya varmış. Bununla ilgili bir şeyler gördüm. Sonra internete girip bakınca da bayağı bir şey yazılıp çizildiğini gördüm bu konuda. Ben de kaynaklarını bir inceleyeyim dedim. Hem bu iddiaları incelemiş olacağız hem de internetteki kaynak güvenilirliği konusunda bir örnek vermiş olacağız. Buradan yola çıkarak en azından biz internetteki kaynakları nasıl araştırabiliriz, nasıl sorgulayabiliriz, nasıl güvenebiliriz bu kaynaklara veya burada kaynak manipülasyonu nasıl yapılıyor gibi hususlar üzerinde de faydalı bir şey olacağını düşünüyorum. Şöyle başlayalım inşallah. Önce şuradan başlayalım. Burada bir ateist kanal. Bununla ilgili video da çekmişler. Çok da izlenmiş video. 100 binin üzerinde izlenmesi var. Hemen kaynak taramasını yapalım. Demiş ki okumanın üşengeçliği içinde yazımızı okuyan herkese teşekkür ederiz. Çünkü çoğu kişiler okumuyor, araştırmıyor ve bilmiyor. Nasıl araştırdıklarını birazdan göstereceğim. Üstelik sorgusuz inanılmış bir din yapısı var falan demiş. Şimdi kaynaklara dayanarak Hazreti Fatıma'yı anlatmaya başlıyoruz diyor. Şii kaynaklar üzerinden başlayacaklarını söylüyor. Ki bunlar bizim için muteber değildir bu konuda. Bunlara oryantalistler de güvenmiyor Şiilerin bu tarz rivayetlerine. Bunun birazdan bir kısmını göstereceğim. Şurada da Ehl-i Sünnet kaynaklarına. Demiş ki gelelim Ehl-i Sünnet kaynaklarına. Yani bizim hadis kaynağı dediğimiz kaynaklar. Ama bunlar Ehl-i Sünnet kaynağı mı? Bir bakalım. Şimdi demiş ki Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai'de işte bu hurmalıklarla ilgili konu var. Bu yaygındır. Bunun dövme, öldürme vesaireyle hiçbir alakasının olmadığını herkes biliyor. Ama benim daha çok ilgimi çeken şu. Ehl-i Sünnet kaynağı dedikten sonra burada mesela Nazzam-ı Mutezile. Şimdi Nazzam Mutezilidir, Ehl-i Sünnet değildir. Sahabenin çoğuyla ilgili çok kötü görüşleri vardır. Bu yüzden Ehl-i Sünnet tarafından kınanmıştır. Ki zaten bu rivayetin alındığı yer, hemen bakalım 7. Kaynak taraması yapıyoruz ya. Şehristani'nin El Milal ve Nihali. Şehristani bunu naklederken zaten Nazzam'ın Rafizi'yle yani Şiiliğe meylini göstermek için naklediyor. Ama bu burada bir ehl-i sünnet kaynağına dönüşmüş oluyor. Peki devam edelim. Şöyle demiş İbni Ebi Darem. Ben böyle bir hadisçi bilmiyorum. Meşhur ve küfeli bir muhaddis olan. Böyle bir hadisçi yok. <laughs> Ben bunu bilmiyorum. İbni Ebi Darem diye bir tane hadisçi yok. Hani ehl-i sünnet kaynakları sayıyor. İlki Muteziliydi. Ki onu ehl-i sünnet bir alim tenkit etmek için, Şia'ya meyilli olduğunu göstermek için naklediyordu. İbni Ebi Darem meşhur ve küfeli. Böyle bir hadis yok benim bildiğim. Ve arattım gene çıkmadı. Evet. 8 nerede geçiyormuş bu? Kaynak taraması yapıyoruz. İbn Sa'd tabakatında Belazuri Ensabul Eşraf'ta. Şimdi demiş ki bakın buraya kaynak vermiş. İbn Sa'd'ın tabakatı Belazuri'nin Ensabul Eşraf'ı. Ben bu kaynakların hepsini göstereceğim size. Buraya verdiği kaynakta düşük yaptığı Hazreti şeyin. Belazuri'de böyle bir şey yok. İbn Sa'd'da hiçbir şey çıkmıyor konuyla ilgili. Bunları teker teker daha düzgün kaynaklardan gösteriyorum. Sadece Türkçedeki kaynakların mahiyetini anlamanız açısından gösteriyorum. Taberi'nin tarihindeki şu nakil her yerde geçmiş. Çünkü bütün hepsi birbirinden kopyalamış sitelerin. Bunu da göstereceğim. Böyle bir şey de çıkmıyor. Yani bilmiyorum, varsa lafız. Ben 3-4 tane Arapça lafız arattım ki göstereceğim onları da birazdan. Taberi'nin tarihinde de hiçbir şey çıkmıyor bu olayla ilgili. Evet, tarih ve siyer kaynakları demiş. Tarih ve siyer kaynakları 11'den 16'ya kadar. Bakalım kaynaklara. 11 bu Şii kaynaklar. Sakife İbni Cevheri falan. Bunu göstereceğim zaten. Bunun kaynakları, bu kaynakların da ben okunduğu kanaatte değilim. 12.si Yakubi zaten şey. Neşül Belaga Şiilerin Hazreti Ali'ye nispet ettikleri bir kitap. İbn Abdurrabbih 350 yılında yaşamış bir şairin kitabı. Aynı Sakife. Bunların hiçbirisi sünni kaynak değil. Sadece burada İbn Sa'd'ın tabakatı var. Onda da hiçbir şey çıkmıyor karşılık olarak. Şimdi bu makaleyi yazan birisinin şu kaynakların yani neredeyse %85'inin şey yok. Türkçe tercümesi yok. İyi Arapçasının olması lazım. İyi Arapçası olsa da şöyle bir problem var. Bu kaynaklar Türkiye'de yok. Yani Arapçasından okuyabiliyorsanız bile bunları Türkiye'de bulamazsınız kolay kolay. Şii kaynaklar olduğu için. Tamamı neredeyse Şii kaynak. Şuradaki kaynakların %90'ı Şii. Mesela Allame Meclisi bu şey. Şiilerin bir alimidir. Lübnan'da basılmış eseri. Tabersi Şii bir müfessirdir. Bende var tefsiri. Ama bunu bulabilmek şu an çok zor. Ben onu kaç yıl önce aldım. Ondan sonra Şerh-i Neşül Belaga, Neşül Belaga zaten şey değil. Ondan sonra bakalım. Şehristani'den yaptığı nakil zaten Şia böyle diyor. Onun dışında işte Tarihi Taberi vermişler. Bunun karşılığı yok. Şimdi bu kaynaklara bakalım. Tamam mı? Bu kaynakları okuyarak mı almışlar? Şimdi şurada da bir Şii site var. Garip olan bu Şii site hangisinin daha eski yazdığını bilmiyorum. Oradaki yazı Şubat görünüyor ama burada tarih göremiyorum ben. Yani 2014-2015 falan yazıyor. Muhtemelen eski bir site. Muhtemelen buradan alınmış ilk gösterdiğim yazı. Bunu nasıl gösterebiliriz? Şöyle yapalım. Bunu da bir listesini yaptım. Şimdi ilk gösterdiğimiz ateist kaynaktaki rivayetlerin hani o dipnotlar falan verilmiş ya, muhtemelen bütün dipnotları da aynı baskıdan okumuşlar. Çünkü sayfa numaraları, cilt sayıları hepsi aynı. Ya da okumamışlar. Bence ikisi de bir yerden kopyalamış almış bunu. Yani biri birinden, biri birinden muhtemelen. Şimdi gösterelim. 13. dipnot. Şerh-ü Neçil Belaga İbn Ebil Hadid cilt 1 sayfa 134. Cilt 1 sayfa 134. Buraya bakalım. Şerh-ü Neçil Belaga cilt 1 sayfa 134. Peki bir tanesi denk geldi. Peki bunun 10. şeyine bakalım. Tarihi Taberi cilt 2 433-446. Peki. Tarihi Taberi cilt 2 433-444. Peki bu da denk geldi. Aynı baskı var yani şu ana kadar hepsinde ellerinde. 11. dipnota bakalım. Er-Riyazun Nedare cilt 1 sayfa 218.
Er-Riyazun Nedare cilt 1 sayfa 218. Sakife-i Ebu Bekir Cevheri. Evet. Sakife-i Ebu Bekir İbni Cevheri. Aynı yani bu mesela burada sayfa numarası ve cilt sayısı verilmemiş, orada da verilmemiş. Burada verilmiş, cilt numarası ve sayfa sayısı da aynı. Baskılar da aynı demek ki ellerindeki. Gene Neçül Belaga ve Tarihül Hamis. Burada verilmiş. Yine Neçül Belaga ve Tarihül Hamis verilmiş aynı yerde. Peki yani bu komple aynı. Bir de merak ettim şu bir bakayım aynı cümleler mi acaba diye. Evet, cümle de aynı. Başta Ali bin Ebi Talip ve Zübeyir olmak üzere Ebu Bekir'e biat etmekten sakınan muhacirlerden bir grubu diye aynı rivayet aynı cümlelerle nakledilmiş. Yani muhtemelen birbirinden alınmış. 12. kaynak Tarihi Yakubi cilt 2 sayfa 126. Tarihi Yakubi cilt 2 sayfa 126. Evet, gene Neçül Belaga bir şey. Şurası İbn Şuhne Haşiye-i Kamil'de cilt 11 sayfa 113. Bakalım. İbn Şuhne Haşiye-i Kamil'de cilt 11 sayfa 113. Yani ne kadar çok cilt kitaplar okunuyor değil mi? Mesela 11. cildin 113. sayfası İbn Şuhne'nin eserini herkes okuyor. Evet, güzel. Devam edelim. İbni Abdurrabbih cilt 3 sayfa 64. Peki. Burada İbn Abdurrabbih cilt 3 sayfa 64. Feda cilt 1 156 devamı. Feda cilt 1 156. Üçüncü dipnotuna bakalım. Ensabul Eşraf, İkdul Ferid ve Neçül Belaga. Cilt numaraları 1'e 586. Evet, Ensabul Eşraf Belazuri cilt 1 586. Evet, yani göreceğiniz üzere bu Şii kaynaktaki şeyler alınmış, bütünüyle şeye taşınmış. Ateist forumlara taşınmış ve okunmuş gibi de dipnotta alıntılanmış. Ki bunlar yani çok iyi Arapça bilen birisi bile ilgilenip de bütün bu kaynakları okuyup taramaz. Muhtemelen ya o siteden alındı ya ikisi beraber başka bir kaynaktan aldılar. Çünkü bu kopyala kaynaklar her yerde aynı. Şunun için göstereceğim bunu. Bir de bakalım Arapçasıyla bu gerçekten bu kaynaklar veriliyor, birbirinden kopyalanıyor ama bu kaynakların bir karşılığı var mı metinler üzerinde? Yoksa herkesin kulaktan kulağa oynadığı bir yalan mı bu? Şimdi bu siteye bakıyoruz. Burada iki tane Arapça metin bulduğum için taratmam kolay oldu. Ve şöyle diyorlar. Hemen biraz yaklaştırayım ki siz de okuyabilin. Bu çünkü Arapça kaynaklardan taratılıyor biliyor. Yani Türkçeden bulamıyorsunuz hadisi, rivayeti. Böyle bir rivayet bu. Yani şu rivayet Arapça. Ve bunun ehl-i sünnet kaynaklarda da geçtiğini filan söylüyor Şiiler. Zaten her şeyi naklederken ehl-i sünnet kaynaklarında da geçiyor diyorlar. Bakıyorsunuz çoğu geçmiyor veya geçen kısmını manipüle ediyorlar. Bunun metodunu da anlatacağım inşallah. Bunu ateistler de aynı şekilde yapıyor bu şeyi. Şu metin hiçbir yerde geçmiyor ehl-i sünnet kaynaklarında. Yani çok garip bir şekilde uydurmaları nakleden, işte zayıfları nakleden tarih kitaplarında vesairede bile geçmiyor. Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok. Sonra şuraya böyle bir metin konulmuş. İşte evini yakma falan filan bilmem ne diye. Bu metne baktım. Bu metinle ilgili bir de şöyle demiş. Ruhul Meani tefsirinde. Allame Alusi'yi kastetmiş Allahu alem. Alusi hiçbir eleştiri ve haşiye vermeden bunu nakletmiş diyor. Ben buna baktım. Yok. Yani böyle bir rivayet yok Alusi'de. Ehl-i Sünnet'in meşhur müfessiri Alusi böyle diyor demişler. Ben bu rivayeti tarattım. Yok. Yani hem Alusi'de tarattım, orada yok. Başka her yerde tarattım, orada da yok. Yani hiçbir Ehl-i Sünnet kaynağında geçmiyor bu haliyle. Tamam, peki buna da baktık. Sonra böyle olmayacağını anlayıp Arapça kaynaklara bütün halinde geçtik. Ben size göstereceğim. Yani endişe etmeyin, Arapça görünmesi gözünüzü korkmasın. Anlatacağım ne olduğunu. Sonra Arapça, yani bu Arapların Wikipedia'sı gibi bir şey. Yani Arapça bir Wikipedia gibi düşünebilirsiniz. Burada Hazreti Fatıma'ya saldırılması diye bir bölüm açılmış. Şimdi şurada mesela diyor ki, hemen şuraya biraz zoomlayayım. Burayı evinin yakılmasının tehdidi. Yani göya Hazreti Ömer evini yakmakla tehdit etmiş. Buraya da Tarih Taberi diye kaynak koymuşlar. Yani Taberi'nin tarihinde geçiyor diye. Sonra buralardan kopyalanıyor bu. Türkçe sitelere kadar yayılıyor. Herkes bunu böyle mükemmel bir vakayım, kesinlikle olan bir şeymiş gibi kabul ediyor. O kadar fazla yerden duyuyorsunuz ki aynı yalanı. Burada diyor ki eğer direnirse öldürün onu. Onları öldürün dedi diyor Ömer. Fekal Ömer. Bakın burada. Ben bunu da tarattım. Bu da yok. Ne Taberi'de var ne başka bir yerde var. Peki şurayı da şu kelime aralığında tarattım. Tek belki bazen yanlış çıkabilir falan diye. Bu da yok. Yani ateş aldı falan diye. Böyle bir şey de yok. Hiçbir şey yok. Burada böyle verilmiş. Bakın. Tarih Taberi falan diye 5 tane kaynağı peş peşe sıralamış. Muhtemelen bunlardan birisinin içinde geçiyor. Ama Taberi'de geçmiyor. Bizim için önemli olan hangisi? Taberi. Ve Taberi kırmızıyla çizili. Anladınız mı? Daha önemli. Yani bu kaynak manipülasyonu böyle yapılıyor zaten. Bir tane kaynakta geçiyordur şunların içinde. Çöp olan bir şeyde. Mesela şurada El İmame ve Siyase diyor. Bu eser şeye ait değil. İbn-i Kuteybe. Onu da göstereceğim birazdan. Bunda geçiyordur mesela belki. Burada Taberi'yi de koyunca sanki Taberi'de de geçiyormuş gibi düşünüyorsunuz siz. Ama öyle değil. Ve sonuncusu biraz daha nispeten ilmi olan bir Arapça site. Gene Şiilere ait. Burada Ehl-i Sünnet kaynaklarında da bu olayın geçtiğini söylüyor. Ve bunu tabi herkes de böyle zannediyor. Hem bunlar böyle naklediyor. Şimdi diyor ki Şehristani'nin diyor Nazzam Mutezile'den naklettiğine göre. Yani muhtemelen az önce okuduğumuz Türkçe siteler buradan alıntı. Çünkü bu biraz daha ilmi. Şehristani gerçekten burada nakil yapıyor. Diyor ki işte bu Nazzam'dan nakledilen bir söz. Şehristani bunu naklederken başında diyor ki o diyor Rafıza'ya yani Şiiliğe meyilli bir adamdır. Şöyle şöyle sözleri vardır işte Masum İmam ve benzeri filan gibi sözleri de naklediyor onlardan. Yani Şiilerin akidesine dair. Hatta şuradan açsam mı diye düşünüyorum tam metnini Şehristani'nin. O metnin içinde Şehristani'nin naklettiği sözlerin hiçbirisine Şehristani katılmıyor. Nazzam bizim açımızdan zaten bağlayıcı birisi değil. Zaten tenkit edilen birisi yani. Hani Sünni kaynaklarda da geçiyor diye verilip Sünni kaynağın tenkit ederek verdiği Bir şeyi nakletmeleri absürt yani. Sonra burada Nazzam'ın gene başka bir sözünü nakletmiş ve şu önemli bizim için. Bu rivayet düzgün. Yani Belazuri'nin naklettiğine göre. Hani az önce Belazuri deyip naklediyorlar, nakil koyuyorlar diye işte Belazuri'deki rivayet dövdüğünü gösteriyor filan diye. Bu da doğru değil. Yani yalan o kısmı. Şu rivayet Belazuri'de geçen bu. Ben bunu teyit ettim. Bu var. Rivayet şöyle. Göya işte Hazreti Ebubekir beyat etmelerini istiyordu Hazreti Fatıma ve Ali'nin. O da beyat etmiyordu. Ondan sonra Ömer elinde bir fitille geldi. Yani göya ateş yakacak bir fitille. Hazreti Fatıma ile kapının önünde denk geldiler. Hazreti Fatıma ona dedi ki ey Hattab'ın oğlu beni mi yakacaksın dedi kapımın önünde. Hazreti Ömer de evet dedi. Böyle bir rivayet. Ensabül Eşraf'ta geçiyor. Şimdi ben size mantığı anlatayım. Bu rivayet bizim daha önce Dihlevi videosunda söyledim bunu. Bizde yani tarihi rivayet değerlendirmesinde şöyle bir husus var. Dihlevi diyor ki bizde çok büyük bir muhaddistir sonraki dönemlerde. Kaynak tararken diyor şunu bilin diyor. Hadis ve rivayeti güvenilir alma manalı gayeli kitaplar vardır. Mesela hadis kitapları böyledir. Belli bir düzeyin altında hadisi almamaya çalışırlar. Eğer diyor bir hadis veya bir söz bunların hiçbirisine giremediyse, böyle çerçöp kaynaklara kaldıysa, yani tarihi rivayet değeri olarak çerçöp kitaplara kaldı, o uydurmadır diyor. Şimdi Belazuri'deki bu rivayet böyledir. Normalde Belazuri bizde hiçbir zaman hadiste şey bir kitap değildir. Belazuri dışında hiçbir kitapta da geçmiyor bu rivayet. Hiçbir kitapta geçmiyor. Belazuri zaten Şiilerden vesaireden nakil yapar. Ben bu rivayetin senedine baktım. Senedinde iki tane kopuk şey var. Yani iki yerden kopuk senet. Şimdi bizde bir yerden kopuk olsa biz zaten hadise zayıf diyoruz. İki yerden kopuk bu. Daha da şey kötü. İçindeki başka bir ravi tanınmıyor. Yani net bir şekilde bilinmiyor. 3 ravi kopuk. Yani zaten bir senette kaç ravi oluyor? 7 tane 8 tane ravi diyelim. Bunun 3 tanesi zaten kopuk. Haricen hadise muallel denilmiş. Yani hadis çöp. Bu rivayet çöp. Ki zaten metni de saçma. Yani hiç ara detaylar yok ve bir şey yok. Muhtemelen bu Şiilerin rivayetini alınmış. Birisi özetlemiş. Bu Belazuri'de bunu nakletmiş. Ya bu bizde bir şey etmez. Ama daha acayip olan nokta şu. Şimdi bu rivayette ne var? Sözlü münakaşamsı bir şey var. Ne kapı yakma bilmem ne böyle bir saçmalığa inanan kimse yok. Yani şimdi nasıl yapılıyor biliyor musunuz bu kaynak manipülasyonu? Adam şöyle yapıyor. Mesela ben size bir örnek vereyim. Diyor ki Buhari'de bir metin. Altay işte eve girdi. Eve hızlı girdi. Yani burada bitti Buhari'deki rivayet. Sonra Darimi'deki rivayet dedi ki Altay eve hızla girdi ve mutfağa yöneldi. Dolabı açtı, su içti mesela. Sonra çerçöp bir kaynak. Diyor ki Altay eve girdi. Mutfağa hızlı yöneldi. Çekmeceyi açtı, bıçağı aldı ve hareketi yaptı. Adam şöyle yapıyor. Buhari, Darimi ve işte o çerçöp kaynağı bazen söylüyor bazen söylemiyor. Da geçtiğine göre Altay Cem Meriç harekiri yapmıştır. Oysa ne Buhari'de ne Darimi'de böyle bir şey geçmiyor. Şimdi bu iş bu şekilde yapılıyor. Yani bu manipülasyon bu şekilde yapılıyor. Tamam mı? Yani Belazuri'de geçen rivayet bu. Sözlü bir münakaşa var. Devamı da yok. Zaten Belazuri'deki halde çöp. Yani bizi bağlayan bir şey yok bununla. O kadar çöp ki yani üzerine neredeyse yazılmış hiçbir şey yok bununla ilgili.
Yani metinle ilgili ben doğru düzgün bir şey bulamadım yakın döneme kadar. Eski şeyden, kaynaklardan. Çöpün çöpü bir rivayet yani. Tamam. Devamına geçelim. Kaynak manipülasyonu yani Sünnilerin kaynaklarında geçiyor falan diyor. Belazuri falan bizi bağlayan birisi değil. Nazzam bizi bağlayan birisi değil. Ve çok çok ilginç mesela şu çok komiğime gitti benim. İbn Abdirabbih, yani bu adam şair. Endülüslü bir şair, 400 yılında yaşamış. Yani bunun kitabında geçmesi ne anlam ifade eder ki bizde rivayet açısından? Bak mesela şu Kuteybe Dineveri nakletti bunu diyor. Eser olarak da El İmame ve Siyase. Şimdi bu eser İbn Kuteybe'ye nispet edilmiş. İbn Kuteybe'nin 17 tane kitabı var. Şamile diye bir program var Arapça. Böyle bütün neredeyse Arapça kaynakların olduğu. 17 kitabın içinde ben tarattım, böyle bir şey yok. Yani şu ifade yok. Sonra merak ettim şu eser var mı bu tarattığım eserlerin içinde diye. Yok. Yani 17 eserin içinde yok bu. Çünkü eser zaten İbn Kuteybe'ye ait değil. Yani bunu İbn Kuteybe nakletmiş diye bakın. İnternette bu meseleyi bir aratın. Şu söylediğim kaynaklar hepsiyle ilgili sanki herkes emin ve bu kaynakları okumuş gibi konuşuyor ya. Ne kadar çöp olduğunu anlayın. Bu eser, yani bu kaynak İbn Kuteybe'ye ait değil. Bunu kim söylemiş? İbn Kuteybe'ye ait olmadığını. Yani zaten eserlerin içerisine alınmamış. İslam Ansiklopedisi'nin İbn Kuteybe bölümünde yazılmış. Bu eseri ayrı, yani eserleri bölümünü sıralamışlar. Ona ait olduğu düşünülmeyen eserler kısmında da bunu vermişler. Demişler ki eserin İbn Kuteybe'ye aidiyeti Dozi, Gayangos ve Goeje tarafından şüpheyle karşılanmış. Yani oryantalistler bile bunun ona ait olmadığını düşünmüşler. Vesaire. Bu eser işte Memun dönemlerine kadar geliyor ve Beyrut'ta neşredilmiştir diyor. Eser ona ait değil. Yani o kadar yaygın bir şekilde söyleniyor ki bu herkesin bildiği gibi düşündüğü şey. Tarama bu. Dönelim şeye. Şimdi nihayetinde biz bu rivayeti diyelim ki çok akıllı, sorgulayan filan insanlarız. Yani kaynak sorgulamayı filan biliyoruz. Şimdi rivayete bakalım. Yani bir şey olsak. Bu rivayet bir kere Hazreti Ali'ye nedir? Hazreti Ali'ye atılacak en büyük iftiradır. Haşa. Hazreti Ömer gelecek Hazreti Ali'nin yanında. Ve bu rivayet bu haliyle hiçbir ehli sünnet kaynağında bulamadım ben. Onu söyleyeyim. Yani bu haliyle bir tane bile kaynakta yok. Sözlü bir münakaşa var Belazuri'de. O da çöp. Yani hiçbir ederi yok bizim kaynaklarımız açısından. Onun dışında dövdü, kaburgasını kırdı, çocuğu düştü vesaire. Bunları sünni kaynaklarda da yazıyor falan filan. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Kocaman bir yalan. Ve bu rivayet zaten kendi metin olarak da saçma sapan bir rivayet. Yani hiç biz buna metin, yani senedine bakmasaydık. Metin olarak zaten saçma sapan bir rivayet yani. Bizim kaynaklarımızda geçiyor olsaydı bile bir anlam ifade etmezdi. Neden? Birincisi Hazreti Ömer, Hazreti Ali'nin yani Fatma annemizi dövecek, haşa. Hazreti Ali orada, o rivayete göre anlattıkları, Ebu Zer orada hiçbir şey yapmadan Hazreti Fatma'yı dövüyor Hazreti Ömer. Yani ondan sonra daha acayip olanı şu, Şia'ya göre bile Hazreti Ali, Hazreti Ömer'in istişare heyetindedir. Yani ona fikir vermiştir, danışmıştır vesaire. Ya şimdi şu düşünün, sizin karınızı bir adam dövecek.
Siz de onun istişare heyetinde olacaksınız. Şia'ya soruyorsun. Şia'ya göre tabi imamet Hazreti Ali'nin hakkıydı. Diyorsun niye peki bunu ilan etmedi? Yani Hazreti Ömer döneminde bu benim hakkımdır Ömer diye bir kıyam başlatmadı mesela. Adam diyor ki bu takiye yapıyordu. Hazreti Ali takiye yapıyormuş haşa. Yani düşünün, karınızı döven bir adamın yanında takiye icabı şura şeyinde bulunuyorsunuz, heyetinde. Bu da Hazreti Ali. Yani Hazreti Ali'yi soktukları şu pozisyona bakar mısınız? Atılabilecek en büyük iftira olurdu bu Hazreti Ali'ye. Bunun dışında diyelim ki ateistsiniz. Ya bu o toplumun sosyolojisine dair ufacık bir şey düşünseniz bile reddedebileceğiniz bir saçmalıkta. Yani düşünsenize mesela size göre Hazreti Peygamber toplumu değiştirmedi ve toplumu hep Arap cahiliyesindeki gibiydi. Ya siz Kureyş'in kadınlarından birinin böyle dövülmesinin kolay bir şey olduğunu filan düşünüyor insanlar herhalde. Bu hiç kolay bir şey değil. Perişane savaş çıkar bundan dolayı. Araplar arasında da. Yani bunun hamiyeti devam eder yani. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Daha ilginç olan yani düşünün, bir hayal edin. Yani sadece metin yorumlamayı düşünüyoruz ya şu an. Hazreti Ömer haşa Hazreti Fatıma'yı dövmüş, öldürmüş, kaburgasını kırmış, çocuğunu ölümüne sebep olmuş olsa ya bu bize nasıl nakledilmez ya? Yani düşünün mesela Kerbela olayını niye gizleyemedi Emeviler? Çünkü böyle bir şey gizlenemez. Sansasyon yaratacağı için hiç kimse bunu gizlemeye yeltenmez ve bunu gizlemek yani gizlemeye yeltenmek bile salakça olur. Hazreti Ömer böyle bir şey yapsaydı bu bize nasıl nakledilmez ya? Yani Yezid'in yaptıkları niye nakledildi? Veya Haccacı Zalim'in Haccacı Zalim diye ele alınmasını sağlayan o yaptıkları şeyler nasıl nakledildi? Bu da aynısı nakledildi. Bu daha fazla nakledilirdi hatta. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızının ölümüne sebep olsaydı Hazreti Ömer bu nasıl nakledilmez diye. Kesinlikle nakledilirdi. Bu biraz tarihe işte şey bakıyor, mitolojik bakacaksın. Yani size tarihin bilinmeyen yönlerini anlatıyoruz. Hiç kimsenin bilmediği şeyler anlatıyoruz. Hayır anlatmıyorsunuz, sallıyorsunuz, birbirinizden kopyalıyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Veya mesela böyle bir şey olsaydı Abbasiler bunu niye reklam yapmasınlar? Değil mi? Mesela Kerbela olayı nasıl Abbasi propagandasına çok güçlü bir şekilde destek sağladı? Sağladı değil mi? Sağladı. Bu olay nasıl sağlamaz bunu? Sağlar. İnsanların Yezid'den nasıl nefret ettiyse Hazreti Ömer'den de nefret ederlerdi o zaman. Yani bu insanları Yezid'den nefret etmeye sevk eden nedir? Ehl-i Beyt sevgisi diyorsunuz. Tamam. O zaman niye Hazreti Ömer'den nefret etmedi? Aynı insanlar değil mi? Arada kaç yıl var? Arada 20 yıl bile yok. Bütün insanlık mı değişti yani? Bu saçma sapan bir rivayettir yani. Bunu reddetmek için Müslüman olmanıza bile gerek yok. Aklı olan her adam böyle saçmalıkları 5 dakikada reddedebilir. Peki burada biz ne anlayacağız? Bir, şöyle yapıyor. İnternette şöyle bir durum var. Siz bir siteye giriyorsunuz ve o sitede bir şeyler görüyorsunuz. 10 tane kaynağı verilmiş filan. Dipnota atıf yapılmış bir şeyler yazmış. Başka siteye gidiyorsunuz, gene 10 tane daha kaynağı verilmiş, dipnota atılmış bir yazı görüyorsunuz ve aynı şeyi anlatıyorlar. Tabi dipnotları hatırlamıyorsunuz çoğunlukla. <laughs> Bunların çoğu birbirinden alıyor.
Ve siz aynı şeyi 20 farklı yerde duyduğunuz zaman zannediyorsunuz ki 20 farklı kişi bunu tetkik etti. Ondan sonra bu nakledildi. Ben 20 kişiden duydum. Bu kesin bir bilgidir diye inanıyorsunuz. Ki dün bana bunu atan arkadaş da inanarak atıyordu. Ve bu tabii aşağı indikçe daha da avami bir hal alıyor yani. O yüzden böyle kaynak taraması falan yapılmaz. Türkiye'de doğru düzgün kaynak atan kimse yok. Herkes birbirinden kopyalıyor bunları. Ve ilk atan da düzgün atmamış. Yani gösterdiğimiz üzere Tarih Taberi'deki geçtiğini söyledikleri lafız geçmiyor. Şehristani'ye bazıları mesela Şehristani de diyor diye nakletmiş. Şehristani'de zaten bunu tenkit etmek için naklediyor. Onun dışında Dineveri'nin kitabında geçmiyor. Ona ait olmayan bir kitapta geçiyor. Vesaire vesaire. Yani bunlar hep tipik verilen kaynak. Belazuri'de dövdüğü yazıyor diyor. Hayır, sözlü münakaşa naklediliyor ve devamı yok olayın. Yani olayın devamına dair anlatılan ve ajite edilen hiçbir şey yok. Rivayet de zaten çöp Belazuri'deki. Yani ortada ne var? Hiçbir şey yok. Kocaman bir yalan. Balon gibi herkesin birbirine söyleye söyleye şişirdiği, herkesin yalan söylerken biraz daha ilave ettiği, kulaktan kulağa oynanan bir şey var. En azından faydalı bir, metot açısından faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.